Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir zamansız okuma videosu hazırlayalım ve arşive ekleyelim istedim. Ee, şimdi bugün böyle birazcık coşku duyalım, birazcık onaylanalım evren tarafından, sonsuz zeka tarafından. Ee, sahip olduğumuz yolculukla alakalı birazcık daha e, belirgin hissedelim, motive hissedelim diye. Bugünkü konu, ay konuşamadım, bugünkü açılımın konusu yaşamınızda hangi alanlar hız kazanıyor ile ilgili olsun istedim. Şimdi zaten e, hali hazırda pek çoğunuz bu alanların hızlanmaya başladığını içinizde hissediyorsunuzdur. Bir onaylama olacaktır. Bazılarınız henüz farkında değildir. Bu enerjiler açığa çıkmak üzeredir. Motivasyon sağlayacaktır. Her türlü, her şekilde kutsal bir açılım olacak. Bilmeyenler için kolektifte ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman geçerliliği olan mesajlardır. Bu şekilde rehberlik istediğimiz zamansız e, okuma açılımlarıdır. Konuşamadım işte arkadaşlar. Bazen böyle oluyor. Şimdi videoyu başa sarmak istemiyorum. Beni tanıyanlar bilir. Ee, bazen böyle dilim sürçüyor. Şimdi e, gerekirse pause yapın. Her zaman söylediğim gibi. Birden fazla sete çekilebilirsiniz. Çekildiğinizi hisseder iseniz izleyiniz. O, o sette de size verilecek bir takım cevaplar olabilir. Birinci setin görseli. İkinci set. Ve üçüncü set. Şimdi ben yine seçimlerinizi yaptığınızı varsayarak birinci setin sahibi dostlarımızla açılıma başlamak istiyorum. Toplam dört enerji alacağım. <clears throat> Birinci setin sahibi dostlarımız için yaşamdaki hangi alanlar hızlanıyor? Belirgin kartlar istiyorum arkadaşlar. Çok yekpare geliyor bu sette biliyorsunuz. Heh, bir tane geldi. Evet, hız kazanmak demişken artık yavaş ilerlediğiniz bir yolculuk hız kazanmaya başlıyor diyebiliriz. Birinci setin sahibi dostlarımız için iki tane kart atladı setten alalım. Hatta iki tane falan da değilmiş gayet. Toplam dört etti. Yıkılıyor bu set arkadaşlar. Çok sevindim. Şimdiki birer tane enerji kartı isteyeceğim. Birinci grubun sahibi dostlarımız için şuraya koymak istiyorum onu. Burayla çok uyumlu bir enerji. Ve Birinci grubun sahibi dostlarımız için iki tane geldi. Bir tane isteyecektim ama olsun. Şimdi e, burada spiritüel anlamda da güçlenen bir grup olduğunu söylemek mümkün bu kartla birlikte. E, şifa enerjisiyle çalışıyor olabilirsiniz hali hazırda. Önümüzdeki süreçte şifa enerjisiyle çalışacak olabilirsiniz. İşte bu Reiki olabilir ya da e, sınırlandırmayalım, sınırlandırmayalım. Burada şifa enerjisi açığa çıkıyor. Bazılarınız e, şifacılık alanında e, varlık gösterecek olabilir veya hayatınızı, bedeninizi, ruhunuzu, duygusal varoluşunuzu, zihninizi şifalandırıyor olabilirsiniz. E, biliyorsunuz hepimizin istisnasız şifa gücü var. Her birimizin. Yaratma enerjimizle şifayı da yaratabiliyoruz. Burada zaten yaratıcı enerjinizin de çokça yükseldiği görülebiliyor. Başlayalım şimdi. E, muhtemelen emek emek bir şeyler inşa ettiğiniz, tohumlar ektiğiniz. Bakın bu şövalye tarlaya sakince tohumlarını ekiyor. Hiçbir acelesi yok. İstikrar, süreç, kararlılık, umut, emek, çaba, dirayet, azim, burada tamamı var. Şimdi eğer böyle bir ilerleyişte değil, değildi iseniz, değil konuşamadım. E, bu sizin setiniz değildir. Burada belirli bir alanda uzundur. Burası kısa bir yolculuk değildir. E, en azından bu şekilde istikrarlı adımlarla ilerlemiş bir grup var. Artık bu e, bu sayede, bu sayede kalp, kalbinizdeki arzular her neyse onlara kavuşma enerjisi hızlanıyor. Artık e, size doğru bu tohumların sonuçları daha hızlı bir şekilde size doğru geliyor olabilir önümüzdeki süreçte. Bunu zaten hissediyor olabilirsiniz ya da içselleştirmeniz gerekiyor olabilir. Yanı sıra burada e, birden fazla yeteneğe sahip olma ihtimali yüksek bu grubun. E, ya da tek bir yetenekle birden fazla enerjiyi de açığa çıkarıyor olabilirsiniz. Bir bunu önce bir dillendirelim. Hep örnekliyorum, iyi bir konuşmacıysa birey yazarlık da yapabilir, motivasyon konuşmacılığı da yapabilir, tarot okuyuculuğu da yapabilir vesaire. Ya da birden fazla yetenek vardır. İşte hem Reiki şifacısıdır, hem işte yazardır, hem tarot okuyucusudur gibi şeyler de olabilir. Burada bu enerji, e, yaratıcı ifadenin gücü çok güçlü titreşiyor burada. Yanı sıra bir takım insanlarla bir arada açığa çıkaracağınız bir projede olabilir. Opsiyoneldir. Herkese göre değişkenlik gösterir. Fakat burada güzel olan şu var. Burada kalbinin sesini takip eden, esas varol, esas sesini, otantik benliğini takip eden bir grup var burada. Çünkü burası mış gibi bir alan değildir. <clears throat> Hep örnekliyorum. Birey aslında spiritüel alanda varlık gösterecek bir bireyken gidip bankada çalışamaz burada. Ee, e, burada kesinlikle yaşam amacını takip eden, ruhunu doyuran şeyi, ruhunu besleyen alanı takip eden bir grup var. Ve artık e, semeresini almaya başlıyor olacaksınız önümüzdeki süreçte. Bu da çok kutsal, çok güzel bir şey. Birçok emek harcanmıştır burada, adanmışlık vardır. E, sevgiyle, adanmışlıkla, inançla ilerlediği için bu grup artık bir şeyler hızlanıyor ve burada yepyeni bir başlangıç. Olasılıklar denizinin içine atlayacağınız, e, pek çok olasılıkla, güzel olasılıkla karşılaşma <coughs> ihtimalinizin olduğu bir alan var burada. Zaten yeterince inanç ve kararlılığa sahip olduğunuz görülebiliyor. Ee, zaten bir sürü emek harcadığınız görülebiliyor. Bu sizin hakkınız. Artık hayatınızda istediğiniz bütün güzellikleri tezahür ettirebileceğiniz bir enerji. Yeni başlangıç enerjisiyle peş peşe bakın burada senkronizasyon var. Bu sıfır, bu bir. Ee, mükemmel bir set. Sahipleri kimlerse lütfen bana el etsin yine her zamanki gibi. Merak ediyorum. Burada bilinç yapısı olarak zaten iyimserlik, yani burada bunu bilen, bunun bir uyarı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Burada zaten e, bolluk berekete karşı kolları açık, inançlı, e, minnet şükran duygusuyla ilerleyen, yani böyle blokajları olan bir grup yok burada, görülebiliyor. E, çünkü yani burada blokajdan eser yok açıkçası. O yüzden bu sayede de bakın bu görsel ne kadar ikisi birbirine benziyor beden dili olarak. Sadece birinin bize sırtı dönük, diğerinin bize yüzü dönük. Ee, o yüzden bu grup sahipleri her kimlerse bu yepyeni başlangıcı, bir şeylerin artık ektiğiniz tohumların size doğru geliyor oluşu, istediğiniz her türlü gerçekliği tezahür ettirebilecek güce kavuşuyor olmanız sizin sonuna kadar hakkınız. Yanı sıra burada artık e, yeteneklerinizi insanlarla paylaşıp, burası her neyse, e, enerjinizi, bilginizi, donanımınızı, hizmetinizi, hizmet vardır burada ve karşılığını alabileceğiniz enerjetik olarak bir, ya çok güzel bir görsel, yeterince açık zaten bakın. E, yani hak ettiğiniz değeri artık alabileceğiniz, görebileceğiniz, istemeyi başardığınız, belki isteyemiyordunuz geçmişte örneğin bazılarınız, bende vardı mesela öyle bir katılık. Artık burada kendinden son derece emin bir biçimde sevgiyle bütün donanımını, birikimini, yeteneklerini kendi e, işte buradaki topluluk, insan topluluğu her neyse onlarla paylaşıp ve karşılığında enerji her neyse, bazen belki bilgi karşılığında bilgi, bazen bilgi karşılığında bir danışmanlık, bazen işte bir hizmet karşılığında da para, para da bir enerji biliyorsunuz. Artık dolaşımın denge içerisinde olduğu bir döngü başlıyor bu grubun sahipleri için. Ee, tebrik ediyorum sahiplerine. Seviyorum sizi arkadaşlar. Bir dahaki okumada buluşmak üzere.
Evet, ikinci grubun sahibi dostlarımız için yaşamınızdaki hangi alanlar hız kazanmaya başlıyor ile ilgili toplam dört enerji isteyeceğim. Burada enerji ama sırasıyla alalım. Sırasıyla bir, iki, üç ve dört. Bu da çok güzel bir set ve enerji kartı isteyelim. <clears throat> İkinci grubun sahibi dostlarımız için yaşamdaki hangi alanlar hızlanıyor, hız kazanıyor? Hop, atladı. Harika. Ve bir tane de bu setten isteyeceğim. İkinci grubun sahibi dostlarımız için şu üsttekini alacağım. Evet, burada artık akışa geçen, e, müthiş zorlu bir şeylerden çıkan ve artık teslimiyet içerisinde yaşamı bir yolculuk gibi görerek ilerlemeyi başaracak. Ee, çok güzel, çok kutsal arkadaşlar. Ben böyle gene ortadan, e, şurasından burasından e, daldım ama şimdi tamamını gördüğüm için. Şimdi bir kere, bir kere buradan başlamak istiyorum. Çatışma dolu bir döngüden yükseliyorsunuz arkadaşlar. Yani burada ayakta kalma mücadelesi, kendinizi anlatmaya, ifade etmeye çalışmak ya da varlık göstermeye çalışmak e, yorucudur. Bazen de sürtüşme, çatışma, münakaşa e, insanlarla veya içinizdeki gölge sesler de dahil. Artık buradan yükseliyorsunuz. Yani beş kaotiktir. beşin kaosundan yüksel, burası altı. Bir kelebek gibi bu kaostan yükselip burada e, başarı var, zafer var. Üstelik bir takım kutsal savaşlar vermiş olduğu için bu grubun sahipleri bunu hak etmiş. Bu sizin hak ettiğiniz bir başarı ve ödüllerini insanlarla paylaşabileceğiniz. Bu gerek müşterilerinizdir, gerek danışanınızdır, öğrencilerinizdir, ailenizdir, dostlarınızdır. Fark etmez. Ee, şimdilik burada zaten artık kararsızlık, belirsizlik, konsantrasyon bozukluğu, odaklanma sıkıntısı vesaire yaşadığınız bir dönem sizin için sona eriyor. Ee, yaşam bu anlamda da hız kazanıyor. Artık duygusal olarak daha belirgin, daha berrak, daha ne yöne gittiğini bilen bir hal var burada. Daha iyiye, daha mutluya, daha doygun, daha huzurlu, daha güçlü hissetmek istediğiniz duygusal döngüye doğru E, <clears throat> ilerleyişte bir kırılma var burada. Bu da çok kutsal bir kırılma. Çünkü burada takıldığı takdirde birey burası toksik bir hale dönüşür ve daha mutlu olabilecekken, daha doygun, daha duygusal anlamda şifalanmış hissedebilecekken burada takılıp kalır. Bu anlamda hız kazanan bir grup var burada. Ama mücadele verdiğiniz için böyle kucağınıza hop diye düşmemiş bunlar. Bakın burada ne var? Şimdi e, burada muhtemelen işte sizde atalet yaratan, sizi aşağı çeken, enerjinizi, frekansınızı düşüren, sizi zincirleyen bir esaret balonu olur burada. Birey bir, bir, bir esaret, sıkışıklık yaşar. Bir takım bağımlılıklar vardır burada. Sizi dediğim gibi e, engelleyen, aşağı çeken, zincirleyen. İşte bunlar belki bir takım duygu, düşünce, davranış kalıpları, inanç kalıpları, alışkanlıklar olabileceği gibi işte sağlıksız bir ilişkiye geliştirilmiş sağlıksız bir bağımlılık ya da size hiç hizmet etmeyen bir kariyerin içinde sıkışıp atalet yaşamak. İşte ya burası çok geniş kapsamlı, her zaman anlatıyorum. Kurban zihniyeti yok, öğrenilmiş çaresizlik, işte ya, ya da çok uyumak, az uyumak, çok alkol almak, çok sigara içmek, sabahlara kadar internetin başında oturmak, sabahlara kadar saçma sapan medya, televizyon programları izleyip zihni uyuşturmak, bedeni uyuşturmak, ruhu uyuşturmak çok geniş kapsamlı. Zaten siz iliklerinize kadar hissediyorsunuzdur bunun ne olduğunu. Bu grubun sahipleri bunu izlediğinde nereden özgürleştiğinin son derece farkındadır, biliyordur zaten. E, o yüzden bu sizin hakkınız. Burada çok güçlü kutsal savaşlar verir birey çünkü. E, birçok kişinin özgürleşmekte çok güçlük çektiği alanlar bunlar. Birçok kişinin içine sıkışıp kaldığı alanlar bunlar. Ve burada öyle bir özgürleşme var ki. Artık bu, yani bu şey şu da olabilir. Gerçekten fiziksel anlamda da bir yerden bir yere seyahat ediyor olabilir bu grup. Taşınıyordur mesela şehirden bir sahil kasabasına. Bu da olabileceği gibi içsel yolculuk anlamında da değerlendirmek lazım bunu, bu kartı. Şimdi içsel yolculuk sırasında normal yolculukta olduğu gibi sakin tutumlarla ilerleyiş vardır. Yani böyle bir davranış bozukluğunuz yoksa bir yere giderken, mesela bir tatile çıkarken ne yaparsınız? Sakince önce e, işte biletinizi ayarlarsınız, aracınızı ayarlarsınız. Koşulları ayarlamak var burada bakın. E, burada nedir? Bunlardan kurtulmak. Artık kaosun içinden yükseliş enerjisine doğru hızlanmak. İşte bileti aldınız, araç belirlendi. Ondan sonrası Sakince o an vakti saati geldiğinde işte valizinizi hazırlarsınız tabii. E, akabinde sakince ve yolculuğa başlarsınız. Yolculuk sırasında dedim ya bir yani bir tür davranış bozukluğunuz yoksa anksiyete, stres vesaire yaşamaz birey. Ay gidebilecek miyiz? Varabilecek miyiz? Böyle bir şey olmaz. Sakince ilerlersiniz. Bazen bir mola verirsiniz işte. Bir kek, bir çay belki. Ee, işte belki biraz kitap okursunuz. Belki bir iki video izlersiniz. Nihayetinde varacağınız yere varırsınız ve oraya varmadan önce orada yapacak olduklarınızla ilgili planlarınızı sakince devreye sokarsınız, değil mi? Yani bikininizi yanınıza almışsınızdır mesela. İşte denize girmeyi planlıyorsunuzdur. Bikininizi giyer, denize gidersiniz. Orada işte çok sevdiğiniz bir dükkanı ziyaret etmeyi düşünüyorsunuzdur. Denizden çıktıktan sonra gidip o dükkanı ziyaret edersiniz. Belki o bölgede bir dostunuz vardır. Ertesi gün gidip o dostunuzu paniksiz, akışta, her şey olması gibi, olması gerektiği gibi sıralı ilerler burada. Çok güzel bir set yine. Burada zaten e, yani sonuna kadar hakkınız olan bir başlangıç enerjisi var. Kalıcı başarı, mutluluk e, enerjisi içeren bir somut, elle tutulur, gözle görülür bir şeyler inşa edebileceğiniz. Bu e, kariyer olabilir, eğitim olabilir, ev olabilir, e, banka hesabı olabilir. Siz karar verin bunun ne olduğuna. Burada önemli olan burası toprak elementi. Burada e, çok güçlü yapılar inşa edilebilir ve kalıcı, stabil, e, güçlü yapılar. Böyle bir başlangıç var burada ama bu bedelleri ödediğiniz için, bu ataletten çıktığınız için, daha odaklı ilerlediğiniz için bu başlangıç burada sizin e, alanınıza beliriyor. Bu kartın ne olduğunu biliyorum. Tamamen anda kalmakla alakalı bir enerji ama yine de içgüdüsel olarak okumak istiyorum arkadaşlar onu size. Günlük deneyimlere dayanmak, tevazu anahtar kelimeleri. Dikkatinizi hayatınızdaki basit işlere yöneltebilmeniz için büyük hayalinizin bilincinizde, bilincinizde uykuya yatması gereken zamanlar vardır. Neden bir ağaç büyüyüp serpilerek çiçeklendiği zaman ondan keyif almak için budamak gerektiğini düşünün. Bunun gerçekleşmesi için ölü yaprakları ayıklamak, toprağı sulamak ve sonra doğanın akışına bırakmak gibi dünyevi edimler önemlidir. Dikkatinizi amacınızdan uzaklaştırmak sizi alıcı durumuna getirir. Bağlılıktan kurtulmanın daha derin anlamı budur. Günlük işlerinizi düşünerek, tefekkür içinde yaparsanız enerjinizi sizi aradığınız şeye daha da yaklaştıran aydınlanma anlarını yaşamak için temizlersiniz. Şimdi zaten burada bağımlılıktan kurtulup Tefekkür içerisinde günlük işlerini yapma haline geçen. Burada anlattım ya, adım adım sakin adımlarla anksiyete, panik, endişe, kaygı, korku, vesvese yok bu yolculukta. Gerek içsel yolculuk olsun, gerek yaşamsal yolculuk olsun, gerek fiziksel yolculuk olsun, bir yerden bir yere. Akışa geçen, anda kalan ve tefekkürü başaran bir grup var burada arkadaşlar. Çok kutsal bir set daha. Sahiplerini tebrik ediyorum. El ederseniz sizi tanımak isterim, bilmek isterim. Seviyorum sizi. Bir dahaki okumada buluşmak üzere. Ve üçüncü grubun sahibi dostlarımız için yaşamınızdaki hangi alanlar hız kazanıyor ile ilgili dört enerji isteyeceğim. Bir tane atladı. Hemen alalım. Şuradan sırasıyla alalım. Kayıyor. Kartlar da çok tatlı arkadaşlar. Ve bu da çok güçlü bir set. Birer tane de enerji kartı isteyeceğim. Bitmeyen hikaye. Burada bu kalıbı kırmış bir grup var. Bitmeyen bir anlatacağım. Acele etmeyeyim. Bir tane de buradan üçüncü grubun sahibi dostlarımız için şu en üsttekini. Evet. Ve güzel haber. Zaten beklenirdi. Çünkü burada inanılmaz güçlü enerjiler var. Yine arkadaşlar çok güçlü bir set daha ve sonuna kadar hak ettiğiniz bir artış döngüsüne geçiyorsunuz artık. Bunu içselleştirin. Ve zaten zaten farkındasınızdır. Zaten bu grup bunun farkındadır. Neden? Çünkü burada bir kere yaşamınızda dengelem, dengelenmekle alakalı enerji hız kazanıyor. Şimdi hangi alanlar hız kazanıyor dediğimizde. Ee, işte şimdi burada ruhani alanla dünyevi alanı denge içerisinde tutabilmek var olabileceği gibi bir şeyleri dönüştürme kabiliyeti sonunda açığa çıkan e, denge eşittir şifa eşittir güvenli alan. Yani burada kararsızlığı cesarete, işte e, ataleti eylem gücüne, neyi dönüştürmeyi başardığınız ise, çünkü burada yaratıcı enerji de çok yükseliyor ve zaten bu güce sahip olduğunuzu da düşünüyorum. Yani zaten alanınızda bir şeyleri dengelemekle ilgili inisiyatif kullanabilen bir varoluş olduğunuz için yaratıcı gücünüz de yükseliyor ve hali hazırda zaten belki de yüksekti. Hep yüksekti belki. Ama artık hız kazanıyor. Artık e, şimdi burada Bolluk, bereketin beden bulmuş hali var arkadaşlar. Yaratıcı enerjiniz hız kazanıyor. Yaşamda, yaşam sizin için bir bahçe, öyle düşünün. Bu bahçeye ne tür tohumlar ekeceğini sakince detayları güzelce düşünüp sevgiyle, ondan sonra o bahçeye hangi şifalı bitkileri ekeceğini, hangi meyve ağaçlarını, hangi güzel çiçekleri ekeceğini düşünüp, sağlıklı biçi-, biçimde o tohumları ekip onları sevgiyle, adanmışlıkla, anaç dişil enerji var, cinsiyet fark etmeksizin. Yani burada e, doğurganlık, üretkenlik, yaratıcılık, bolluk, bereket, e, inanılmaz bir şey. Çok güzel bir enerji. Yani hem denge var burada, hız kazanılıyor, hem de bu enerji hız kazanıyor artık. Ve zaten burada çok doğrulayıcı bir kart var. Bunun sonucunda yaşamda müthiş bir döngü, döngüsel olarak artış döngüsü artık sizin için. Bahçe, e, bahçede bir sürü çiçek, bir sürü meyve, bir sürü e, işte ne bileyim e, şifalı bitki. Metaforik olarak konuşuyorum tabii ki. Her neyi yaratmak istiyorsanız, üretkenliğinizi ne yönde açığa çıkarmak istiyorsanız, bu anlamda hem üretkenliğiniz hız kazanıyor hem de bunun sonucunda artış açığa çıkıyor. Ee, ne artmasını istiyorsanız hayatınızda. Ve burada ya burada yaşamındaki, yaşamınızdaki e, yaratıcı enerji, yani istediğiniz her şeyi ama her şeyi yaratabilecek zihinsel güç. Biliyorsunuz gerçekliklerimizi biz yaratıyoruz. Kendi cehennemizi, cehennem, cennetimizi ya da cehennemimizi biz yaratıyoruz bu hayatta. Düşünce yapımızla. Burada berrak zihin yapısı var. Farkındalık sahibi. Düşüncelerini e, sağlıklı bir anlamda yönetebilen, kontrol edebilen, olumsuz düşünce biçiminden uzak, inançlı, eylem gücü yüksek, duygularıyla entegre olabilen e, ve bir şeyler inşa etmeyi, yani tohum ekmeyi de bilen bir varoluş olduğunuz için tüm bu artış döngüsü sizin hakkınız sonuna kadar. İnşa gücünüz de hız kazanıyor. Yani burada eril dişil enerji dengesini de görebiliyoruz denge demişken. Bu biraz daha eril bir enerjidir. Burada dişil enerji var. Ee, şimdi ve zaten odaklı bir biçimde ileriye doğru gitme enerjisi. Vizyona doğru, hedefe doğru. Berraklıkla, yine farkındalıkla dolu bir zihin. Ee, kuş gibi hafif. Çoktan yola çık, çıkılıyor burada artık. Yani böyle dur, işte düşüneyim biraz daha, ölçeyim, tartayım, biçeyim gibi şeyler yok burada, ya da olumsuz düşünce biçimi, atalet, kaygı, hiçbir şey yok burada bu anlamda. Hafif bir zihin, berraklık, farkındalık Ve yani hep söylüyorum, yolculuk sırasında özgürleşmeniz gereken bir şeyler varsa halen ya da değerlendirmeniz gereken, dengelemeniz gereken, burada çoktan yolun yarısına varmış olursunuz bu enerjiyle. E, hız kazanmak demişken en hızlı enerjilerden biri. İleriye doğru eylem enerjisi var burada. Bahsettiğim e, özelliklerde berraklık. Burada da berrak zihin var. Burada da berrak zihin var. O yüzden buradaki artış, yaratıcılık vesaire dengelenme enerjisi bu grubun da sonuna kadar hakkı gibi görünüyor. Burada bitmeyen hikayeyi size okumak istiyorum. Muhtemelen belirli kalıplar vardı yaşamınızda. Yani e, özetleyebilirim ama okumak istiyorum içgüdüsel olarak. Öz eleştiri, yaralanmış ego, gereksiz dramlar. Kusurlu yaşam kumaşına dokunmuş kırgınlıkları ve kayıpları, reddedilmeyi ve aşağılanmayı, kendinden nefreti ve kibri ve gereksiz dramlardan doğan her tür ızdırabı anlatan bir hikaye söz konusu. Bu dünyanızın paramparça olmaması için bunu yapamazsın, oraya gitmemelisin, bunu söylememelisin, ne? E, nakaratlarını pardon tekrarlayan bir eski bir hikayedir. Bunu bırakmış bu grubun sahipleri arkadaşlar. Bravo. E, ikinci gruba da benzerlik var burada. Evet, şimdi bugün bunların hiçbirinin gerçekten doğru olmadığını bilin. Zaten bunu bilen, bu anlamda inisiyatif kullanmış olduğu için dön-, döngüsel olarak artışa geçmiş bir grup var burada. Dünya başınıza yıkılmıyor. Duyduğunuz bu ses sadece bir yalana yapışıp kalan, sizi korumak ve bir kurban olarak görülmek isteyen küçük, korkmuş, şartlanmış bir parçanız idi, idi. Kaybolmuş bu parçanızı sevin. Onun bildiği tek şey korku idi. Bu çarpık rehber kendinize sadık olmanızı önlüyordu. Siz hikayeniz değilsiniz ve bu hikayeyi anlatan sadece bu küçük, kırılgan ve kolayca yatışan korkan parçanızın sesiydi. Ve siz bu sesi geride bıraktığınız için, bunu başardığınız için hız kazanıyorsunuz. Yaşamdaki hem yaratıcı gücünüz, hem e, yaratıcı enerjiniz, yaratıcı ifadeniz, bolluğunuz, bereketiniz, hızınız artıyor. Ee, yine merak ettim sahiplerini arkadaşlar. Bu grupta bana el ederse <laughs> mutlu olurum. Çünkü üç grubun da üçü birbirinden güçlü varoluşlar. Ee, seviyorum hepinizi. Bir dahaki okumada buluşmak üzere.